Arkadaşlar merhabalar. Gerçekten baş döndürücü bir gelişme var. İran Cumhurbaşkanı'nın içinde bulunduğu bir helikopter düştü. Ve aynı zamanda o helikopterin içerisinde Dışişleri Bakanı da var. Şimdi yeni bir gelişme, olay kaza kırım mı, bir suikast mi, nedir? Şimdi bunun tartışması yapılırken ben büyük bir risk alarak şunu söyleyeyim. Büyük ihtimalle bu bir suikasta benziyor, bir sabotaja benziyor ve aynı zamanda da İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin öldüğü kanaatindeyim. Bakın risk alıyorum ama gelen bilgiler bu. Şimdi düşünün değerli dostlar, bir ülkenin Cumhurbaşkanından tam dört buçuk saattir haber alınamıyor. Bu enteresan bir durum. İşte dağlık alan olduğu söyleniyor, sis olduğu söyleniyor. Öncelikle olayın nerede gerçekleştiği, niye gerçekleştiğini de sizlere aktarayım. Şöyle, şimdi İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi beraberindeki heyetle birlikte Dışişleri Bakanı da dahil e, İlham Aliyev'le, yani e, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le görüştü. Ortak sınır noktasında bir baraj açılışı vardı. Bu açılış nedeniyle bir araya geldiler. Şimdi biz biliyoruz ki e, işte Azerbaycan'la efendim İran arasında bir problem varmış gibi yansıtıldı, böyle gözüktük. Çünkü Ermenistan'la Azerbaycan, Azerbaycan arasındaki o savaşta İran'ın tavrı gerçekten de dikkat çekiciydi. Ama İbrahim Reisi bütün bunları bir kenara bıraktı ve Azerbaycan'a gitti. <clears throat> Sayın İlham Aliyev'le görüştü ve çok önemli sıcak mesajlar verdi. Aliyev de özellikle üstüne basa basa dedi ki herkes bizim İran'la düşman olduğumuzu zannediyor ama biz iki dost ülkeyiz, kardeş ülkeyiz ve bundan sonra da birlikte çok iş başaracağız. Bakın burada verilen, yani o ortak e, baraj açılışında verilen o görüntü, o mesajlar gerçekten çok önemliydi. Aynı zamanda Reisi Türkiye'ye geldiğinde de aynen şu cümleyi söylemişti. Dedi ki biz Gazze ile ilgili, Orta Doğu ile ilgili şu anda Türkiye ile aynı düşünüyoruz. Yani Gazze konusunda Türkiye ile olan bir ittifakı vardı İbrahim Reisi'nin. Ve İbrahim Reisi sıradan bir kişi değil, onu anlatmaya çalışayım. Ülkenin e, Cumhurbaşkanıydı, iki bin yirmi bir yılında Cumhurbaşkanı seçildi. Ama aynı zamanda İran'ın dini lideri Ali Hamaney'in yerine gelebilecek en güçlü kişiydi. Yani biliyorsunuz İran'da e, dini liderlik, rehberlik çok önemlidir ve dolayısıyla e, Ali Hamaney'den sonra yerine gelecek kişi İbrahim Reisi'ydi. Böyle bir kişi. Şimdi değerli dostlar bu ne olabilir? Yani İbrahim Reisi'ye kim suikast yapabilir ya da sabotaj, helikopterine sabotaj yapabilir? Zira İran gibi bir devlet, yani İHA'lar konusunda ciddi anlamda yol almış, mesafe kat etmiş bir devlet yaklaşık dört buçuk beş saatten beri İran'ı yöneten, yani devleti yöneten başını, devletin başına ulaşamıyor. Bu enteresan bir durum. Ve gelen çelişkili bilgiler var. İşte bazen e, ulaşıldı diyor, iletişim sağlandı diyorlar. Hatta hastaneye götürülüyor falan dediler. Ama olağanüstü güvenlik toplantısı yapıldı. Dini lider Ali Hamaney başkanlığında ulusal güvenlik toplantısı acil olarak yapılmaya başlandı ve e, reisi için dua edilmeye de başlandı. Ve dolayısıyla büyük ihtimalle e, reisi ve beraberindeki heyet büyük ihtimalle hayatını kaybetti. Gelen bilgiler bu. Burada dikkat çeken şey şu. Acaba bunu gerçekten de hava koşulları nedeniyle mi değerlendireceğiz? Düştü diye, kaza kırıma uğradı diye mi değerlendireceğiz? Yoksa olayın başından beri, bakın olayın başından beri İsrail basını hemen harekete geçti. Bu haberleri herkesten önce verdi ve dikkat çekici bir şekilde e, ilk baştan beri öldü dedi. Yani İran Cumhurbaşkanı reisi öldü diye haberleri geçtiler. Peki bu haberler nereden geldi? Nasıl buna ulaştılar? Dolayısıyla e, İran'ın dini rehberi olabilecek bir kişi bu kadar kolay bir şekilde helikopter kazasında ölmesi ya da işte yani kazaya kurban gitmesi e, normal mi? Şimdi diyorlar ki hava şartları efendim olumsuzdu. Sis vardı, dağlık bölge, efendim uçuş kaza kırım olabilir. Olabilir. Bakın kaza kırım da olabilir. Bunu net olarak suikasttir demiyorum ama kaza kırım olsa bile burada da bir bit yeniği var. O da şu: bir ülkenin cumhurbaşkanından söz ediyoruz ve hele bu cumhurbaşkanı İran'ın cumhurbaşkanı ise iki kat daha fazla şeyden söz ediyoruz, güvenlikten söz edebiliyoruz. Çünkü devrim muhafızları denen bir yapı var İran'da. Gerçekten de cumhurbaşkanlarını ciddi anlamda koruyabilen, efendim onun her türlü önlemini alan bir yapı. Şimdi böyle bir kişi devletin başı o sisli havada nasıl yola çıkarıldı? Ya da o helikopter gerçekten o şartlarda uçuşa müsait miydi? Bunu denetleyen teknik ekip yok muydu? Burada neler oluyor? İki tane önemli e, durumdan söz edeceğim size. Bir, birincisi hırsızı içeride aramak lazım. Her zaman söylerim. Bakın özellikle İran'ın içiyle ilgili, özellikle İran-İsrail ilişkileriyle ilgili sizlere bir takım bilgiler veriyorum. Tabii katılan olur, katılmayan olur. Ama İran Orta Doğu'da tam, e, tırnak içinde tam kalabilen bir devlet. Yani yarım devlet değil. Türkiye bir de tam devlet ve İran tam devlet. İki tane devlet kaldı. Bakın bunları parçalamaya çalışıyorlar. Özellikle size anlatmak istediğim şey şu. Bazılarınız diyor ki ya İran'la İsrail savaşmaz etmez. Size aynı şeyi söylüyorum. Evet, tarihe baktığınız zaman bunlar böyle bir denge unsuru. Fakat İran'ı zayıflatmak istiyorlar. İran'ı parçalamak istiyorlar, parçalatmak istiyorlar. Bölmek istiyorlar, istikrarsızlaştırmak istiyorlar. Niye? Çünkü bütün kalmasını istemiyorlar. Sıra Türkiye'ye de gelecek. Onu da defalarca söyledim. Yani İran'ın parçalanması, bölünmesi Türkiye'nin lehine olan bir durum değil. Artık bunu kafamıza koyalım. Bakın niye? Çünkü değerli dostlar, orası parçalanırsa sıra Türkiye'ye gelecek. Sıra Türkiye'ye geldiği için de biz artık vay niye İran bunu yaptılar, İran'a niye sahip çıkmadık diyebiliriz. Evet, İran Orta Doğu'da akan kandan sorumludur. Orta Doğu'daki bu mezhepsel e, efendim hizipçilik, mezhepsel strateji üzerinden Orta Doğu'yu dizayn etmek isteyen, Müslümanı Müslümana kırdırmada önemli rol oynayan bir devlet. Ama şu geldiğimiz aşama çok önemli. Eğer gerçekten de İbrahim Reisi bir başka devlet, üçüncü bir devlet tarafından evet, e, suikasta kurban edildiyse ya da helikopterine üçüncü devlet tarafından ya da devletler tarafından sabotaj yapıldıysa, bakın emin olun, Allah korusun önümüzdeki günlerde Orta Doğu'nun halini düşünemiyorum. Çünkü bir akıl, bir küresel çete bunu istiyor. Defalarca anlattım, belgeleriyle sunuyorum. Diyorum ki artık hiçbir şeye ya olmaz demeyin. Dünyada olmayacak şey kalmadı. Bütün kırmızı çizgileri aştılar. Bütün tuşlara basıyorlar. Niye? Bir küresel savaş çıkarmak için. Diyorsunuz ki bazıları diyor ki neden bir küresel savaş çıksın? Kardeşim, yeni küresel düzen için feda edemeyecekleri hiçbir şey yoktur. Bu küresel düzeni, bu küresel oligarşiyi tanımayan buna elbette inanmaz. Ama işte uluslararası hukuk, uluslararası adalet bilmem ne cart curt diyenler elbette ki mızıkçılık yapar. Oysa bir çetenin, devletler üstü bir yapılanmanın ülkeleri, bakın ülkeleri, ulus devletleri, dünya halkını nereye götürdüğünü ben net olarak görebiliyorum. Nereden görüyorum? Araştırmalardan görüyorum. Nereden görüyorum? Bu çeteyi tanımakla birlikte görüyorum ve yaptıkları faaliyetlerle görüyorum. Şimdi İran'ı istikrarsızlaştırmak istiyorlar. İran'ın içerisine bomba e, atıp bıraktılar. İçeriden iki, içeriden bir hırsız olabilir. Hırsız dediğim işbirlikçi. Yani İran'ın içerisinde zaten var. Defalarca anlattım. İran'ın çok kritik noktalarına sabotajlar yapıldı. Çok kritik elemanları, çok kritik komutanlarına suikastlar düzenlendi. İşte defalarca ifade ettik. Muhsin Fahrizade'yi, efendim işte Kasım Süleymani'yi, daha geçtiğimiz günlerde ya büyükelçiliğini vurdu İran'ın e, Suriye'de İsrail ve oradaki devrim muhafızlarının öldürülmesi. Yani orada zaten bir yapı var. İçeride işbirlikçiler var. Acaba işbirlikçiler İran'da farklı şey mi istiyor? Ya da bakın reisi çok önemli bir görev daha üstleniyor. Onu da söyleyeyim. Reisi diğer e, İranlı yetkililere göre daha ılımlı esasında. Mesela Azerbaycan'a, Türkiye'ye daha ılımlı bakan birisi. Ve özellikle son yıllardaki, son e, aylardaki Türkiye ve Azerbaycan politikaları İsrail'i ciddi anlamda rahatsız etmiş olabilir. Aynı zamanda ister tiyatro deyin, ister danışıklı dövüş deyin, ne derseniz deyin. Bakın İran'la İsrail birbirine füze attılar. Ha bir şey olmadı falan filan demeyin. Çok önemliydi. Ne derseniz deyin. Sonuçta İran İsrail'e doğrudan ilk kez füze attı. Balistik füze attı. Ha bu ne derseniz deyin, nasıl değerlendirirseniz değerlendirin. Birileri Orta Doğu'da savaş istiyor. Birileri İran üzerinden Orta Doğu'daki savaşı büyütmek istiyor. Artık akıllanın, uslanın, artık düşünün diyorum. Bakın Gazze'deki katliamları biliyorsunuz. Gazze'de Amerika Birleşik Devletleri bir liman yapıyor, liman. Artık Orta Doğu'ya fiilen çöküyorlar. Artık Orta Doğu fiilen işgal ediliyor. Siz neden bahsediyorsunuz? Ya olmaz efendim, onlar işte kardeştirler falan. Artık geçin bunları. Orta Doğu'yu yeniden dizayn etmek isteyen bir güç gözünü karartmış ve elinden gelen her şeyi yapıyor. Biz işte rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun e, helikopter kazasını biliyoruz. Daha geçtiğimiz günlerde Slovakya Başbakanı Robert işte e, Fico'nun nasıl suikasta kurban gittiği, milletin gözü önünde oradaki korumaların nasıl müdahale etmediğini, adeta suikasta göz yumduğunu açık ne şekilde gördük. Shinzo Abe'nin, yani e, Japonya eski başbakanının göz göre göre bir kişi tarafından öldürülmesini biz gördük. Neydi özellikler? Bakın e, Shinzo Abe ne dedi? E, artık Japonya bağımsız olmalıdır. Artık bir bağımsız Japon ordusu olmalıdır. Amerika'nın peşine gitmemesi gerekir ve dolayısıyla dünyada barış hakim olması gerekir. Japonya kendi nükleer silahına sahip olması gerekir dedikten bir hafta sonra öldürüldü. Şimdi aynı şekilde bakın aynı şekilde Slovakya Başbakanı Robert Fico, o da dedi ki ben Ukrayna-Rusya savaşının karşısındayım. Ben yardım etmeyeceğim Ukrayna'ya. Çünkü hem NATO üyesi hem Avrupa Birliği üyesi. Ve bunu dedikten bir ay sonra suikasta kurban edilecekti. Yani ölmedi ama e, öldürülmeye ramak kaldı. Şimdi İran Cumhurbaşkanı'nın İran Cumhurbaşkanı'nın helikopterinin düşmesi ya da düşürülmesi çok önemlidir. Önümüzdeki günlerde bu hem İran'da hem Orta Doğu'da hem İsrail'de çok geniş yankıları olacaktır. Eğer İran, bakın İran devleti e, bunu üçüncü devlet tarafından tespit edildiğini belirlerse ve açıklarsa emin olun olağanüstü hal ilan edecekler ve Orta Doğu'da büyük bir savaşın fitili ateşlenecek. Ha bu Türkiye'yi de içerisine kapsayacak bir şekilde bölgeyi Allah korusun büyük bir ateş çemberinin içerisine atabilir. Amerika oraya boşuna gelip yığınak yapmadı ve İngiltere ve Avrupa Birliği artık Doğu Akdeniz'i bütün savaş gemileriyle boşuna doldurmadılar. Çok tehlikeli bir süreç. Ben dilerim ki yine de bu bir kaza kırım olsun. Ama kaza kırım olsa bile, yani helikopter eskiydi, işte hava sisliydi vesaire filan, bu bahanelerin geçerli olduğunu düşünsek bile Yine de o helikopteri o hava şartlarında uçuran ekip oturup düşünmesi lazım ve İran, eminim İranlı yetkililer bunu zaten sorgulayacaktır. Yani bir devletin başını götürüyorsunuz, kolay değil. Bir devletin başını bu kadar rahatlıkla efendim sis var bilmem ne var gideriz deyip de o helikopteri düşüremezsiniz. Elbette tarihte helikopterler, uçaklar düşmüştür ama emin olun bu tür ciddi devletlerin yapabileceği bir şey değildir. Bu kuvvetle muhtemel bir sabotaj. Bizim Eşref Bitlis e, suikastlerini, sabotajını biz unutmadık. Bunlar rahat, bunlar kolay artık. Yani geldiğimiz noktada teknoloji o kadar gelişti ki harp sistemini kullanarak bile uçakları artık düşürme olanağı var. Lazer kullanarak, uydularla kullanarak, e, sinyal bozucularla artık çocuk oyuncağı haline geldi. Çünkü her zaman şunu haykırıyoruz. Kardeşim tepemizde bu insanlar ne yaptığını bilmiyoruz. Binlerce uyduyu uzaya gönderiyorlar, işte yörüngeye oturtturuyorlar. İşte yıldız takımıydı, efendim Starlink'ti, Starship'ti. Bunların ne olduğunu kimse bilmiyor ve bilmeden konuşuyor. Üzerimizde, tepemizde neler yaptıklarını, o işte uydu dediği şeylerin içerisinde neler olduğunu biz bilmiyoruz. İranlı Muhsin Fahrizade'yi uydu destekli e, operasyonla öldürdüler, suikast yaptılar. O yüzden bakın bu kuvvetle muhtemel bir e, sabotaj ve İran Cumhurbaşkanı'nı resmen öldürdüler. Bundan sonraki gelişmeler çok tehlikeli bir şekilde devam eder. Ben umuyorum yine akli selim, akli, e, akli selim galip gelir ve bunu İranlılar bir şekilde atlatırlar. Değerli dostlar, bunlar ilk e, izlenimler, e, bilgiler. Gelişmeleri size yine tekrar aktarmaya devam edeceğim. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.